Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Ali İmran suresindeyiz. Şu anda emin olarak inananların Uhud Savaşı'nı kıtalleşmesini işliyoruz. Tarihsel bize gelen bilgileri bir kenara koyalım. Kur'an-ı Kerim'de Allah kanunlarında bizlere ne anlatılıyor? Vurgulanan nedir? Bizim ders almamız gereken nedir? Öğrenmemiz gereken nedir? Onlara bakıyoruz. yüz elli dördüncü ayette kalmıştık. Ancak bir önceki ayetleri tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Mealinden okuyaraktan yüz otuz dokuzuncu ayetten başlamıştı bu şey. Bahis. Zayıflamayın, hüzünlenmeyin. Eğer siz emin olarak inanmış iseniz o zaman yüksek olacak, yüce olacak, ulu olacak olan sizsiniz. Kazanan siz olacaksınız. Kısa anlamıyla. Eğer size bir zarar dokunursa, yaralanırsanız onlara da yara dokunacaktır. Bu iş böyledir. Devlet, güç, iktidar, insanların arasında onu döndürüyoruz diyor Allahu Teala. Bunun böyle olmasının sebebi Allah'ın kimdir gerçekten emin olarak inanan, kimdir Allah'ın gerçekliğine şehadet eden onları bilmesi içindir. Ve bunlardan zalimleri, yanlış yapanları Allahu Teala sevmiyor. Ve diğer sebebi de arındırıp ayırmak. Emin olarak inananları o kafirlerin içinden, onları da eksiltmek, zarara uğratmak. Ve Allahu Teala soru soruyordu. Şunu mu hesap ettiniz? Şöyle mi düşündünüz? Cennete gireceksiniz. Allahu Teala henüz kimin gerçekten gücünün yettiğince cihad ettiğini, gerçekten kimin hedefe kilitlenip sabırla dayandığını bilmeden cennete sadece inandım deyip gireceğinizi mi zannettiniz? Siz ölümü temenni ediyordunuz. Ancak onunla karşılaşınca dona kaldınız.
Sizler Muhammed'e bağlanmışsanız şunu şöyle iyi bilin ki Muhammed sadece bir rasuldür. Allah'tan aldığı haberi insanlara aktarandır. Ondan önce de nice rasuller gelip geçtiler. Öyleyse eğer ölürse veya öldürülürse siz ayaklarınızın üstüne, topuklarınızın üstüne ikisin gerisin geriye ikileyecek misiniz? Vaz mı geçeceksiniz? Kim vazgeçerse, topuklarının üzerine ikilerse artık Allah'a hiçbir şey zarar veremez. Allah'ın istemediği durumu Allah'ın aleyhine bir durum ortaya çıkaramaz. Ve Allah bu durumda, imtihanda şükredenlerin ödülünü verecektir. Bir kimsenin ölmüş olması söz konusu değildir. Ancak bütün bunlar Allah'ın izniyle olur. Ertelenmiş bir süresi var. O yazılmıştır. Oraya kadar bir kimsenin ölmesi söz konusu değildir. Artık buna göre kim dünya hayatının edinimini, kazancını isterse şimdiki hayatı ona ondan vereceğiz. Ancak kim de ahiretin sevabını, edinimini, öteki hayata dair istediğini planlayıp elde etme edinimini isterse ona da ondan vereceğiz. Ve şükrü eda edenleri, şakir olanları, meseleyi kavrayıp ona göre davrananları ödüllendireceğiz diyor Allah Teala. Ve nice nebi seçilmiş, kutsanmış kimseler, onlarla beraber Rabbiyun, efendiciler, efendisine yakın olan kimseler hep beraber savaştılar. Zayıflamadılar, kendilerine isabet eden şeye karşı. Çünkü onlar Allah yolundaydılar. Allah'ın rızasını kazanmak için, imtihanın ne olduğunu bildikleri için zayıflamadılar. Zayıflık göstermediler ve rakiplerine karşı alçak gönüllü olup boyun eğmediler. Allah böyle sabredenleri sever. Ve şöyle dediler değerli kardeşler, önemlidir burası. Ey Efendimiz, bizden bağışla, değerimizi düşüren amellerimizi, israfımızı, hadsizce boşa tükettiğimiz zamanımızı, her şeyimizi, işlerimizde ve ayaklarımızı sabit kıl. Yardım et bize bu gerçeği takmayan halka karşı. Böylece Allah onlara dünya hayatının sevabını verdi. Daha güzel olan ahiretin sevabını da verdi. Bakın, Allah'a yaslanan hem dünyayı hem ahireti kazanıyor. Ve Allah güzel davranan muhsinleri sever.
Ey emin olarak inan, inananlar, eğer itaat ederseniz, boyun eğerseniz gerçeği takmayan keferelere, onlar sizi döndürürler topuklarınızın üzerine. Böylece kaybedersiniz hem dünyanızı hem ahiretinizi. Oysa duracaksınız. Şunu iyi bileceksiniz. Sizin Mevlanız, dostunuz, koruyucunuz, veliniz, yardımcınız Allah'tır. Ve Allah en iyi yardımcıdır. Ona göre diyor, keferuların, gerçeği takmayanların kalplerine korkuyu salacağız. Ortak koşup yamandırmaları, Allah'ın indirmediği şeyleri Allah'a ortup, ortak koşup yamandırmalarından ötürü. Allah onlara hiçbir yetki vermedi oysa. İşte bunların varacağı yer ateştir. Ne kötü varış yeridir o yanlış yapan zalimlerin. Ve Allah gerçekten size verdiği sözü, vaadini tasdik etti, doğruladı. Böylece onun izniyle onlara vuruyordunuz. Karşılaştıkları zaman, savaş meydanında. Ancak ne zaman siz korkuya kapıldığınızda ve çekiştiğinizde iş konusunda ve asa gibi dik başlı olduğunuzda, sonradan ne gösterdiyse size, ne sevdiyseniz, sizden kimi irade ediyordu dünyayı, kimi de ahireti irade ediyordu. Bakın burada savaş meydanında bir kıtalleşme var. Kıtalleşme varken emin olarak inananlar keferuları yeniyordu. Ancak bir korkuya kapılma var. Ganimetleri kaybederiz diye. Ve ondan sonra bir çekişme oldu. Bakın emin olarak inananlar yapıyor bunu. Ganimetleri kaybeder miyiz? Koşun ganimetlere. Ondan sonra öteki diyor ki ne yapıyorsunuz siz? Emri niye yerine getirmiyorsunuz? Fazla konuşmayın diyor. Yürü gidelim. Ganimetleri almaya. İşte kimisi dünya hayatını burada tercih etti. Emri tutanlar da ahireti tercih ettiler. Sonra Allahu Teala sizi böylece sınadı diyor. Savaşta o ganimetlerle beraber sizi sınadı. Buna rağmen affetti sizi diyor. Allah emin olarak inanan kullarına karşı fazlalık sahibidir, fazilet sahibidir. Fazla, bol bol verir. Bu durumda siz ganimetleri alırken bunu fırsat bilen keferular size saldırdı. O esnada ganimeti, her şeyi bıraktınız. Canınızı kurtarma pahasına yokuş yukarı çıkıyordunuz. Hezimete uğramışçasına dönüp kimsenin yüzüne bakmıyordunuz. Her şeyi bıraktınız. Hani o para mara. Demek ki can paradan daha önemli.
Uhud Savaşı'ndaki meydan e, bahsediliyor burada. Savaşılıyor. Emin olarak inananlar, gerçeği takmayan kefereleri mağlup ediyor. Orada ganimeti görüyorlar. Ganimeti kaybederiz, bize kalmaz korkusu var. Bırakıyorlar emri. Ganimete koşuyorlar. Diğerleri de uyarıyor onları. Yapmayın böyle, bakın emre aykırı iş yapıyorsunuz. Siz ne konuşuyorsunuz be dercesine gidiyorlar oraya. Ondan sonra bu e, fırsat bilen kafirler arkadan saldırıyorlar. Ondan sonra kaçıyorlar. Yokuş yukarı çıkıyorlar. Hezimete uğramışçasına. Kimsenin yüzüne bakmadan. Resul sizi arkanızdan çağırıyordu. Nereye gidiyorsunuz diye. Nereye? Bu yaptığınız yanlışı anladınız ki dert üstüne dertle sarıp sarmalandınız. Bu dert sizin içinize kondu. Resulün emrini dinlemediğiniz için. İçinizden pişmanlık duydunuz. Psikolojik olarak mahvoldunuz. Ve böylece hüzne düştünüz. Öyle ki o ganimetler, elinizden giden ganimetlere üzülmeyesiniz. Ve düştüğünüz o rezil duruma da üzülmeyesiniz diye. Allah yapılan amellerin hepsine haberdardır. Bu uzunca özetten sonra yüz elli dördüncü ayetten şimdi devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Atmosferi anladınız. Thümme enzele aleykum min ba'dil gammi. Bütün bu olanlardan sonra Allah sizin üzerinize o dertten sonra ne indirdi? Emaneten. Emniyeti indirdi, güvenliği indirdi. Nuasen, uyuklamayı, kendinizi emniyette hissettiniz de öylece uyuyakaldınız. Yahşa taifeten minkum. İçinizden bir taifeyi böylece o uyku emniyetli bir şekilde artık güvendeyiz, uyuyabiliriz düşüncesiyle uyuyordu. Bakın, emin olarak inananlar ikiye ayrıldılar. Emri dinleyenler, bakın emri dinleyenler, harpte, kıtalleşmede emri dinleyenler Allah'ın üzerlerine indirdiği o dertten sonra Kendilerini emniyette hissedip öylece uykuya daldılar. Ve taifeten ve diğer taife de grup da kat ehemmethum enfusuhum. Gerçekten onlar canlarının dertlerine düşmüşlerdi. Emirleri dinlemedikleri için. Ganimetleri alalım derken neredeyse canlarından oluyorlardı. Allah'a güvenen ile güvenmeyen arasındaki farklar. Bu ayet çok önemlidir. Allah affetti. Nereden biliyorsun bunu diyorsanız bir önceki ayetten böyle kat affa ankum. Allah burada bütün emin olarak inananları affediyor. yüz elli ikinci ayette. Ancak bundan sonra iki emin olarak inananlardan iki kafa yapısına sahip olan grup var. Bu gruplardan bir tanesi bu dertten, kederden sonra affedilme, affedilmenin getirdiği rahatlıkla emniyete kavuşuyor. Düşman da gitti ve orada uyuyor. Uyuyabilirim diyor. Allah'ın verdiği emniyetle ve onların da Allah'a güveniyle tabii ki. Ama diğer taife ne yapıyor? Kat ehemmethum enfusuhum. Canlarının dertlerine düşmüşler. Ne yapıyorlardı? Şöyle düşüncelere sahip oluyorlardı. Bakın. Yazunnune billahi gayrel hakkı zannel cahiliye. Allah hakkında gerçek dışı, haksız zanlara kapılmışlar. Bakın emin olarak inananlar yapıyor bunu değerli kardeşler. Başka kimse değil. Bir grup emniyetli bir şekilde uyuyor, dinleniyor. Diğer grup da canlarının dertlerine düşmüşler. Ve Allah hakkında gerçek dışı, haksız zanlara kapılmışlar. Zanne cahiliye. Cahiliye müşriklerinin zanları gibi. Cahillik burada değerli kardeşler, birincisi bir insanın bir şey bilmemesi. İkincisi ise Doğrunun olduğu yerde yanlış şeyi doğru kabul edip ona inanması. Allahu Teala burada emin olarak inanan kullarına her türlü kefaleti veriyor. Mevlakum diyor, sizin koruyucunuz, yardımcınız benim diyor. Sizi imtihan edeceğim diyor. Artık bunu emin olarak inananlar biliyorlar. Bildikleri halde bunlardan bazıları emin olarak inananlardan yanlış düşüncelere kapılıyorlar. Aynı cahiliye düşünceleri gibi. Peki nedir bu düşünceler diye sorduğumuzda o düşünceler şunlardır. Yekulune, şöyle diyorlardı. Hellena minel emri min şeyin. Bu kadar savaştık, ettik, mücadele yaptık. Peki bu kadar vakitten sonra bizim karımıza olan nedir? Bize bir kar kaldı mı? Hiçbir menfaatimiz var mı? Çıkarımız var mı bu işten? Ne hallere düştük? Ne hallere düştük? Bu emri yerine getirdik de ne oldu? Bakın emin olarak inananlardan diyorlar, bakın cahiliye düşüncesi. Yekulune hellena minel emri min şeyin. Bizim lehimize bu emri yerine getirmekten ötürü bir çıkar, kar var mı? Böyle konuşuyorlar. Kul, onlara de ki diyor Allahu Teala Muhammed Resul'e, innel emre kullehu lillah. Emrin hepsi Allah'ındır. Emrin hepsi Allah'ındır. Size ben emretmedim. Kabahatli bulacaksanız işte. Hepsi Allah'ındır. Allah'ı mı kabahatli buluyorsunuz siz? Allah emretti bütün bu olanları. Muhammed Resul öyle söylüyor. Yuhfune fi enfusehum. Ve onlar içlerinde şunu gizliyorlardı. Bu sözden sonra artık konuşamıyorlar. Bir şey diyemiyorlar. Allah isyan edemiyorlar. Ama içlerinde şunu saklıyorlar diyor Allahu Teala. Yuhfune fi enfusihim. Ma la yubdune lek. Sana açıklayamadıkları şeyleri saklıyorlar içlerinde. İçlerinde şöyle diyorlar. Yekulune lev kâne lenâ minel emri şey'un. Eğer ki diyor bizler Levkâne lena, eğer bizim için bu emirden, bu emri yerine getirmemizden ötürü, bu yaptığımız işten ötürü şeyun, bir çıkar, bir kar, bir fayda olsaydı diyor, ma kutilna hahuna, burada öldürülmeyecektik. Madem biz doğru yoldayız, niye öldürülüyoruz? Ganimetleri elde edemedik. Peşinden, içimizden öldürülenler oldu. Madem biz doğru yoldayız, niye öldürüldük? Burada niye öldürüldük? Katledildik. Bakın, bunu Resul'e söyleyemiyorlar, çekiniyorlar ama içlerinden böyle geçiyor. Allahu Teala bunu bildiriyor ve onlara şöyle söyle diyor Allahu Teala Muhammed Resul. Kul lev kuntum fi buyutikum. Eğer ki siz kıtalleşme meydanında olmasaydınız, evlerinizde olsaydınız, le berazellezine kutibe aleyhimul katlu ila mezacihim. İsterseniz yataklarınızda olun, keyifle yatın. Elbette size yazılan katledilme kanunu orada da bariz olarak ortaya çıkar, sizi bulurdu. Siz kimden kaçtığınızı zannediyorsunuz? Siz nerede olduğunuzu düşünüyorsunuz? Siz sahipsiz misiniz? Bağımsız mısınız? Sizler emin olarak inanmışsınız ve böyle yalan yanlış fikirlere kapılmışsınız. Çok büyük yanlış yapıyorsunuz. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah'tır. Bizleri bize sormadan imtihan için yaratan, yaşatan, öldürecek olan da Allah'tır. Sizler Allah emrini tutarken savaş meydanında mı katletmek, katledilmek istersiniz? Yoksa Allah emrine aykırı, isyankar olarak evlerinizde, rahat yataklarınızda mı ölmek, öldürülmek istersiniz? Tüm bu olanların olmasının sebebi veli yebtelillahu, Allah'ın size bela vermesi için, sınaması için, test etmesi için. Ma fi sudurikum, göğüslerinizde ne var? Ve li yumahhisa ma fi kulubikum, kalplerinizden geçen o olumlu olumsuz, iyi kötü, şerli hayırlı düşüncelerden hangisini tutup da karar vermişsiniz kalbinizde? Onu bilmesi için. Bak, Allahu Teala imtihan ettiği için bilmiyor. Siz karar verdiğiniz anda içinizde o zaman biliyor. Sınıyor Allahu Teala.
Zaten ondan sonra vallahu alimun bizati sudur. Allah böylece göğüslerinizde olanları bilir. Göğüslerinizin özünü bilir. Bakın burada içlerinden konuşuyorlardı ve Allahu Teala o içlerindeki konuşuyu ortaya çıkardı. Bak, emin olarak inananlardan birisi, birileri bir taife böyle düşünüyor. Onlara şöyle söyle diyor Allahu Teala Muhammed Resulü. Gerçekten Kur'an ayetleri bizlere insan psikolojisini, samimi olanları, lakaytları, yanlış düşüncelere kapılanları hepsini anlatıyor. Bu zamanda bizler aynı durumdayız. Samimi olarak inanan müminler olacak, yalakalık yapan müminler olacak, çıkarcı, menfaatperest müminler olacak. Böyle olacak ve bugünkü dersi de bitiriyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.